Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi hem çeyizliklerde hem de kazanç amaçlı yapabileceğiniz güzel ve kolay bir şal modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım sizlere. Şöyle şalı da hemen yakından göstereyim. Bu şalımızı bitirdik. Kenarlarına böyle örümcek yaptım. Bunu tabii siz püskül olarak da yapabilirsiniz. İstediğiniz farklı bir kenar uygulaması da yapabilirsiniz. Şalımız için toplamda 1,5-2'ye yakın ip gitti. Tabii bu sizin yapacağınız şalın boyutuna göre de değişecektir ip sayısı mutlaka. Ben 7 numara tığ kullandım. Şöyle göstereyim. 1,3 milimetrelik bir tığ. Siz de elinize yatkın ya da ipinizin kalınlığına göre tığ numarası seçerek yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim tekrar şalımı. Burası da bitiş yeri. Çok güzel bir görüntüye sahip. Yapmak isterseniz şimdi anlatımını yapacağım sizlere ufak bir parça şeklinde. Oldukça da kolay bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Şimdi başlangıç noktasından 7 tane zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. İlk çektiğim zincire geri dönüyorum. Şöyle burada ufak bir halka yapmış olduk. Halkadan sonra üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Şu ipimi de aradan yürüterek devam edeyim. Bir defa tığımın üzerine ipimi aldım. Halkanın içine batıyorum. Üçlü bir trabzan yapıyoruz. Önce tek, sonra çift, tekrar çift olarak çıktım. Aynı halkanın içine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte toplamda 3 tane trabzanım oldu. Arada 2 zincir. Aynı yuvanın içine yan yana tekrar 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Aralarda hep 2 zincir çekiyorum. Tekrar 2 tane zincir çektim. Aynı yuvaya 3 tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane yaptık. 2, 3. Arada 2 zincir. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. 3 tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Toplamda 4 grup şeklinde olacak. 2, 3. Şöyle göstereyim. Bir yuvanın içine 4 tane grup şeklinde aralarda 2 zincir çekerek üçlü trabzanlar yaptık. Şimdi kenarda 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. 2 trabzan arasındaki boşluğa batarak burada yan yana 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Burası bizim kenar kısmımız olacak. Yani su taşlarının yukarıya kadar giden kısmı olacak. 2, 3. 3 trabzan yaptık. Arada 2 tane zincir. Aynı boşluğa 3 tane daha üçlü trabzan. Burada bir tane su taşı yapmış oluyoruz. Su taşından sonra bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp bir tane örümcek yapıyorum. Şu kadar boyut yeterli. Tuttum. Aradan ilmeğimi aldım ve sıkıştırdım. Birinci örümceği yaptık. Tekrar bir zincir çekiyorum. Uzatıyorum ilmeğimi. İkinci örümceği yapıyorum. Örümcekten sonra bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine alıp bu ortadaki su taşını bırakıyoruz. Yani bu aradaki zincir boşluğunu geçiyorum. Kenardaki zincir boşluğuna batıp burada 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Buraya da su taşı yapacağız. İkinci kenarımızda, sol kenarımızda burası olacak. 2, 3. Arada 2 tane zincir. Aynı boşluğa 3 tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. İkinci sıramızı da böyle tamamlamış olacağız. 2 ve 3. Evet, şöyle tekrar göstereyim. Şimdi üçüncü sıraya geçişte kenarda 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Çevirdim. Su taşımızı yapıyoruz. Öncelikle boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapalım. 1, 2 3. Arada 2 zincir. Bu aradaki zincirler çok gergin olursa su taşlarının arası eliniz sıkıysa 3 zincir de yapabilirsiniz buraya. Zincirden sonra aynı boşluğa tekrar 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Su taşından sonra bir tane zincir, ilmeğimi uzattım. Bir tane örümcek yapıyorum. Bir zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Ortada yapmış olduğum örümceğimiz vardı. Bu örümceğin tam ortasına şöyle batıyorum. Burada öncelikle üçlü bir trabzan yapıyoruz. İlk yuvayı buraya yapacağız. Trabzandan sonra arada 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yere, örümceğin tam ortasına, trabzanı yaptığım yere tekrar batıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yaptık ve burada bir tane V oluşturmuş olduk. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Bir örümcek yapıyorum. Örümcekleri çok da kısa yapmayalım. Sonra şal dökümlü durmaz, çok gergin olur. Bir zincir ve kenardaki su taşımızı yapıyoruz. Evet, buradaki su taşını yapayım ben. Su taşını da yaptıktan sonra bir üst sıraya geçmek için kenarda 3 zincir çekiyorum. Çevirdim. Tekrar su taşını yapıyoruz. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Burası çünkü hep aynı. Önemli olan ortalardaki modelimizin nasıl yapıldığı. 3 tane trabzandan sonra arada 2 zincir, aynı yuvaya tekrar 3 tane trabzan. Şimdi ortadaki modele geldiğimiz zaman burada bir tane zincir çekiyorum. Uzattım ilmeğimi, bir tane örümcek yapıyorum. Bir zincir, İpi tığın üzerine alıyorum. Su taşından sonra bir örümcek yaptık. İpimi tığımın üzerine aldım. Ortadaki yuvaya gelerek burada üçlü trabzanlar yapıyoruz ve toplamda yuvanın içine 9 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi 9 tane trabzandan sonra bir tane zincir çektim. Uzatıyorum ilmeğimi, örümcek yapıyorum. Bir zincir, ipi tığın üzerine alıyorum. Kenardaki su taşımızı yapıyoruz. Evet, bu su taşımızı tamamlayalım. Şimdi sıra sonunda su taşını tamamladım. 3 zincir çektim. Tekrar su taşı yaptım. Örgüyü çevirdim. Bir tane zincir çekiyorum su taşından sonra ilmeğimi uzatıyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümcekten sonra bir zincir. İpi tığın üzerine alıyorum. Şimdi ortada yaptığımız bu trabzanlarının üzerlerine böyle batarak ikili fıstıklar yapıyoruz. İlmeklerimi iki defa tığımın üzerine sararak aldım. Fıstığı iki seferde toplayıp kapatıyorum. Arada hiç zincir çekmiyorum. Bir sonraki trabzana batarak bir tane daha ikili fıstık yapıyorum. Topladım, kapattım. Hiç zincir çekmiyorum. Bir sonraki trabzanın üzerine bir fıstık daha yapıyoruz. Topladım ve kapattım. Zincir çekmeden toplamda 9 tane trabzan sayısı kadar fıstık yapıyoruz. Bir sonraki trabzana tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Aralarda hiç zincir çekmiyoruz. Şimdi son fıstığımızı da yapalım. Topladım ve kapattım. Şöyle bakalım hemen. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane fıstığımız oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Uzattım ilmeğimi, bir örümcek yapıyorum.
Bir zincir, ipi tığın üzerine alıyorum. Kenardaki su taşımızı yapıyoruz. Şimdi burada su taşımızı yapalım. 3 zincir çekelim. Tekrar arka yüzden de su taşımızı yapalım ve ortadaki modelimizde devam edelim. 3 tane zincir çekiyorum. Çevirdim. Kenardaki su taşlarımızı yapalım. Öncelikle 3 tane üçlü trabzan. Arada 2 zincir. 3 tane üçlü trabzan. Şimdi bu sırada ikinci modellerin yerlerini hazırlamak için çiftli örümcekler yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. İlk örümceğimi yaptım. Bir zincir, tekrar ilmeğimi uzattım. İkinci örümceğimi yapıyorum. Yeni model yapacağımız zaman hep çiftli örümcekle devam ediyoruz. Şimdi çiftli örümcekten sonra buradaki fıstıkların şöyle her birinin üzerine batarak buralarda sık iğne yapıyoruz. 1, şöyle tekrar üzerine batıyorum ikincisinin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplamda 9 tane sık iğne yaptım. Bir zincir. Kenarda tekrar çiftli örümcek yapıyoruz. İlk örümceğimizi yaptık. Bir zincir, uzattım ilmeğimi. İkinci örümceğimi yapıyorum. Bir zincir. Kenardaki su taşını yapıyoruz. Şimdi buradaki su taşımızı yapalım. 3 zincir çekelim. Arkadan da su taşımızı yaparak tekrar modele devam edelim. Örgünün diğer yüzünü çevirdim. Kenardaki su taşımızı yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Uzattım ilmeğimi, bir örümcek yapıyorum. Bir zincir. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Burada yaptığım çiftli örümceğin tam ortasına şöyle batarak burada üçlü bir trabzan yapıyoruz öncelikle. Buralara yuvalarımızı hazırlayacağız. Arada 3 zincir. Tekrar aynı örümceğin ortasına batıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. V şeklinde bir yuva yapmış olduk.
Bir zincir, uzattım ilmeğimi, bir örümcek yapıyorum. Örümcekten sonra bir zincir, ortadaki sık iğnelerin üzerine tekrar sık iğne yapacağız. Şimdi bu sırada ilk sık iğneyi boş bırakıyorum. Bir sonrakine batarak devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 7 tane sık iğne yaptık. Kenarlardan birer tane sık iğne boş bıraktık. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bir örümcek. Bir zincir. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Tekrar bir tane yuva yapacağız burada. İkili örümceğin tam ortasına batıyorum. Öncelikle bir tane üçlü trabzan. Arada 3 zincir. Tekrar üçlü trabzan. Bir zincir, bir örümcek. Bir tane zincir çekiyorum. Kenardaki su taşını yapalım. Arka yüzden de su taşımızı yaptıktan sonra tekrar devam edelim. Arka yüzden de su taşını yaptıktan sonra bir zincir, bir örümcek. Bir zincir çektim. Yuvanın içine geldiğimiz zaman toplamda 9 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir alt sırada yaptığımız modelin tekrarını yapıyoruz. Burada önemli olan yuvaları nerelere yerleştireceğiz onu bilmek. Şimdi 9 tane üçlü trabzanımızı yapalım buraya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Uzattım ilmeğimi, bir örümcek yapıyorum. Bir zincir. Şimdi bu sık iğneye geldiğimiz zaman bir ve ikinciyi boş bırakıyorum. Üçüncünün üzerine ilk sık iğneyi yapıyorum. Bu bir. Hemen yanındakinin üzerine battım. 2. Bir sonraki sık iğneye battım. 3. Toplamda 3 tane sık iğne yaptık. Bir zincir, bir örümcek yapıyorum.
Bir zincir çektim. İpimi tığımın üzerine alıp buradaki yuvanın içine de 9 tane üçlü trabzan yapıyorum. Kenardaki su taşımızı hem gelişte hem gidişte yapalım ve sonra tekrar devam edelim. Örgümün diğer yüzünü çevirdim. Kenarda su taşını yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Uzattım ilmeğimi. Bir tane örümcek yapıyorum. Bir zincir. İpi tığın üzerine alıyorum. Buradaki trabzanların üzerine ikili fıstıklar yapıyoruz. İlk trabzanın üzerine battım. İki defa ipimi sararak bir fıstık yapıyorum. Aralarda hiç zincir çekmiyoruz. Bir sonraki trabzanın üzerine bir tane daha çiftli fıstık yapıyorum. İki seferde topladım ve kapattım. Zincir çekmiyorum. Bir sonraki trabzanın üzerine üçüncü fıstığı yapıyorum. Topladım ve kapattım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane fıstık yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi burada ilmeğimi uzattım. Bir tane örümcek yaptım. Bir zincir. Ortadaki modele geldiğimiz zaman 3 tane sık iğnemiz vardı. Şimdi bunu tam ortasına batıyoruz. Birinciye değil ikinciye. Tam ikinci olana battım ortaya ve örümceği sık iğne ile buraya sabitledim. Bir zincir, uzattım ilmeğimi, bir örümcek, bir zincir çektim. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Buradaki trabzanların üzerine de ikili fıstıklar yaparak toplamda 9 fıstık olacak şekilde yapalım. Bu modelimizi de tamamlayalım. Kenardaki su taşlarımızı da hem gidişte hem gelişte yapıp devam edelim. Şimdi modelin diğer yüzüne geçtim. Kenarda su taşımızı yaptık. Buraya kadar ne yaptık? Şöyle bir bakalım. İkinci modellerimizi yerleştirdik. Şimdi birincisini kapattık burada. Tekrar bir üst sıradaki modelleri yuvalarını hazırlayarak devam edeceğiz. Su taşını yaptım.
Bir tane zincir çekiyorum. Burada çiftli örümcek yapıyoruz. Şimdi artık üçlü modellerin yuvalarını hazırlıyoruz. Bir zincir, tekrar çiftli bir fıstık yapıyorum. Şimdi bu yaptığımız ikili örümcekleri, fıstık dedim, özür dilerim. Örümcekleri yaptıktan sonra buradaki fıstıkların üzerine batıyorum. Her birinin üzerine sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bu modeli tamamladık. Birinci yuvayı modelin sağına bu şekilde kurduk. Sık iğneden önce çiftli fıstık yaptık. Şimdi buraya da bir tane model yapacağız. Buraya da çiftli fıstık yapıyoruz. Bir zincir uzattım ilmeğimi. Bir tane örümcek yaptım. Tekrar uzattım ilmeğimi. Bir örümcek daha yaptım. Arada sanırım çiftli fıstık diyorum. Tekrar kusura bakmayın. Çiftli örümcekten sonra bir sonraki modele geçiyorum. Ve buraya da yine 9 tane sık iğne yapıyoruz. İkinci modelimizi de buraya kuracağız. 9 sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir zincir çekiyoruz modelden sonra. Şimdi üçüncü modeli de buraya kuracağımız için tekrar iki tane örümcek yapıyoruz. Birincisini yaptım, bir zincir uzattım ilmeğimi. İkinci örümceği yapıyorum. Bir zincir çektim. Kenardaki su taşını yapıyoruz. Şimdi ben sırayı tamamladım. Modellerimizin yerlerini de belirledik. Buralara da 3 tane model gelecek. Şimdi bu model devam ederken aynı birinci modelin tekrarını yapacağız. Öncelikle buraya 9 tane sık iğne yapmıştık. Bir üst sırada 7 tane yapacağız. Sonra bir üst sıraya geçtiğimiz zaman 3 sık iğne yapacağız. Son bitişte ortaya bir tane sık iğne yaparak tamamlayacağız. Bir modeli kapatıp diğer modeli açarak devam edeceğiz.
Şimdi bu modelde bu şekilde yürüyüp gidecek. Kapanışını da nasıl yapıyoruz modelin, onu da şöyle şalın üzerinde göstereceğim. Çok kolay. Şimdi şalın bitişini de örmüş olduğum bu şalın üzerinde göstereceğim. Çok kolay bir bitişi var. Sadece modelde eksiltme yapıyoruz. Burası şalımızın kapanışı. Bir alt sıralarda trabzan yaptık. Üzerine fıstık yaptık ve sık iğneler yaptık. Şimdi kapanışı yaparken trabzanı yaptıktan sonra fıstık yapıyoruz. Üzerine sık iğne yapmadan şalı bitiriyoruz. Evet, kapanışımız bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.